Dijital Paralar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2 hafta önce bir borsa tanıtmıştım. 5 ROI Global, Türkçesi 5 ROI Globals borsasıydı bu. Airdrop düzenlemişti. Üye olup kimliğini doğrulayan herkese ödül vereceğini vaat etmişti. Verdiği token Super Bowl token'de airdrop'tu. Yeni kayda 140 milyon adet. Birinci adım referansa 28 milyon adet. Üçüncü adım referansa da 27 milyon adet SBULL token hediye ediyordu. Arkadaşlar bu borsaya üye olduk. Kimliğimizi doğruladık. KYC işlemlerimiz bittikten 2 gün sonra borsa bize hediyemizi gönderdi. Bakın şu anda da üst tarafta yazdığı gibi buradan yaklaşık 325 dolarlık SBULL token kazanmışız. Yani token karşılığı 1 milyar 150 milyon adet token almışım bu borsadan. Şimdi bazı arkadaşlar bunu soracak. Abi bunu ne zaman satabiliriz? Arkadaşlar bunu aldık. Borsa hediye etti. 90 gün boyunca stake'te kalacak bu tokenler. Şimdi benim referansımla üye olup kimliğini doğrulayıp bu ödülü alan arkadaşlara şunu söylüyorum. Yaklaşık 200 adet Tron buraya gönderip bir kez alsat yapmaları lazım. Aksi takdirde stake işlemi başlamıyor. Haberiniz olsun. Stake'i yaptıktan sonra referans işleminiz, referans yapmak isteyen arkadaşlarım da varsa davetim sekmesi var. Buraya tıklayıp arkadaşlarınızı davet edip az önce saydığım adımlardaki referans gelirlerini siz de kazanabilirsiniz. Bununla ilgili videonun altına bu borsaya ait linki koyacağım. Oraya tıkladığınızda bir web sayfası açılacak arkadaşlar. Oraya isim, soyisim ve şifre koyup yaptığınızda sistem sizi kullandığınız cep telefonunun uygulama yöneticisine yönlendirecek. Oradan uygulamasını indirirsiniz. Sonrasında kimliğinizi doğrularsınız. 2 gün içerisinde de zaten ödülünüzü alırsınız. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize bol kazançlar.